Bu videoda dünyanın en komik çocuklarına bakacağız. Eğer gülmeye hazırsan kanala abone olmayı unutma. Geleceğin siyah kuşağı. Evet, şu an kendi çocukluğumu görüyorum ya. <laughs> Abi bundan 15 sene önce ben de aynı böyleydim. Tekvandoya gidiyordum. Bacağımı kaldıramıyordum falan. O ne? O baking cocoa. Kakao herhalde. Aa! <laughs> Her yere dökmüş abi. Ne yaptın ya? Demek ki çocukları yalnız bırakmayacaksınız ya. Bir geldin kakaoyu yiyor olabilir. Yaşar, Yaşar geliyor. Ne güzel bak, bu yaşta kayıyor. Evet. <laughs> Gidişe bak. Böyle kaldı ya. Böyle kalmayı nasıl başarmış olabilirsin? Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Yerleri temizliyorlar şu an. Tut faraşı. Dök onun içine. Dök dök. Diğer tarafa niye döktün? <laughs> O tarafa dökecekti ya. Bir de göz göre göre gidip bu tarafa attı ya. Buraya galiba çimento dökmüşler. Aynen bak, o tahtanın üstünden git. Aynen. Hayır, hayır. <laughs> Tahtadan gidecektin. Bu üfleme aleti sence de abi biraz çocuğa fazla büyük değil mi ya? <laughs> Çocuk buna dayanamaz. Çünkü makine çok güçlü bak. Bak aha. <laughs> Aha dönmeye başladı. Abi alın şu çocuktan şunu. Tutamaz yani, makine çocuğun iki katı neredeyse. Duramayacak. Senden de son iki güzel bir vuruş bekliyoruz. Hadi bakayım. Olmadı. Iska bir daha. Hop. Aa, hadi bakayım. Ya nasıl ıska olabilir ya? <laughs> Azıcık yukarıdan. Limon suyu mu o verdiğiniz? Abi suratı çok güzel olacak şimdi ya. Evet. Aa, ekşimedi. Beğendi sanki tadını. Kapat kapağını. Bir tepki vermedi. O ne bakış öyle ya? O niye öyle baktı? Aa! <laughs> Başka bir moda geçti şu an. Tırstım. Bak bir anda böyle sıkıntıya girdi. Kızının okul öncesi fotoğrafları gelmiş galiba. Oh, pozlara bak. <laughs> Ne kadar özgüvenli. Ne güzel fotoğraflar. Bir de benim kreşteki fotoğrafa bak böyle. Bir tane de şöyle var. Şöyle durdum. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklandıysan arkamı dönüyorum. Neredesin? Bakayım. Aa, nerede ya bu çocuk? <laughs> Göremiyorum. Dünyanın en güzel saklambaçı bu. Hadi onu bardağa koy. Evet. Hayır, dökülüyor şu an. <laughs> Alman lazım onu. Evet. Bardağa doğru. <laughs> Abi çocuklar şişeden bardağa bir şey koyamıyorlar. Oğlu uyumadan önce çok enerjikmiş. O da demiş ki sen böyle hareket edersen senin iPad'in şarj olacak. Hani çocuk yorulsun ki güzel uyusun diye yapmış. Bence çok güzel bir mantık. Abi şimdi yorulmayan çocuk muhtemelen uyumayacak. Onun böyle enerjisini bitirmen <laughs> lazım. Nasıl olacak? iPad'ini şarj et. Ay küçük kaykaycı. Aa, adamın kaval kemiğini attın kaykayı ya. Hayır bak nasıl acıdı. <laughs> Bir de kafa attı şimdi. Adam var ya double shot aldı ya. Adamın bir canı kaldı. Bebek jalapeno deniyor. Abi acı biber değil mi ya o? Turşu herhalde. Evet. <laughs> Çocuk hiç beğenmedi. Şu an bir şeyler düşünüyor galiba. Aklına ne geldi acaba? Sendeyiz. Eyeliner deneyeceksin. Dene bakalım eyeliner. Evet. Evet. <laughs> Çok güzel sürdün. Tebrik ediyorum seni. Bakalım nasıl olmuş. Harika. Abi eyeliner böyle olur. Daha güzel oldu. Bence herkes eyeliner'ı buraya çekmeli. Yine eve bir yerler dağılmış belli ki. Bak aha orada bir şeyler var. Ne yapıyorsun?
Hayır, saçlarını kesmiş. Makinayı bulmuş, saçlarını <laughs> kesmiş. Şu sempatikliğe bak, bir de böyle gülüyor ya. Evde çocuk varsa tıraş makinesini saklayın. Sırada dünyanın en şanssız çocuğu var. Trambolinde zıpladı, kaykay sekti, camı kırdı ya. Bu nasıl bir şanssızlık abi, sen o camı nasıl tutturdun? Bura kum oyun alanı galiba. O sarı şey sanırsam o projeksiyon, yani ışık. <laughs> Onu alamazsın. Hayır ya, deniz kabuğu yansıtmışlar oraya. Çocuk onu almaya çalışıyor. <laughs> Kıyamam. Alamazsın onu. Birisi şu çocuğa şunu alamayacağını söylesin artık. Ne yapardın? Ne yapardım? Düğün pastasına dalan çocuklar var. <laughs> Üçü de gelmiş orada. Bir parmak alıp böyle sessiz sakin nasıl yiyorlar. Hiçbir şey yapmazdım. Afiyet olsun çocuklar. Geleceğin basketbolcusu musun be? Evet, at artık topu. Hadi. <laughs> Çok sinirlendi. Heh, sonunda oldu be. Başlamadan kazandı. Oo. Oho, bakışlara bak. Korktum şu an. Abi sen üstünlüğü sağladın zaten böyle bakarak. <laughs> Karşı taraf nasıl korktu, kıyamam ya. Abi bakışlarıyla zaten maçı kazandı. Bak oradan o devirdi işte. Zaten en başta da kazanmıştı bak, böyle gelirken çok belliydi yani. Onu boyadın mı? Neyi boyadınız mı? Neyi? Tamam. Kimi boyadın? Bir gösterebilir misin? <laughs> Hayır ya. Her yerini boyamış. Garibim bir de renkli renkli oturmuş orada tabletine bakıyor. Onu eve getirebilir miyim? Hayır, getiremezsin ya. Ne yapacaksın onu? Horoz mu olur evde? Ne? Onu pişirirsin dedi çocuk. Ben bir an horozu sevmiş zannettim. Meğerse pişirmek için götürüyormuş eve. Dünyanın en garip olayı. Bakın çocukla bir şey konuşuyorlar. Nasılsın, iyi misin falan bak. Bir anda çocuğun suratı değişti bak, bir eğildi. Bak ne yaptığını anladınız değil mi? Bir anda tuvaletini yapmaya başladı ya çocuk. Ne alaka ya? Nasılsın, iyi misin diye konuşuyorduk. Ne ara konu buraya geldi. Eve gelmiş ve bebek kocası yüzünden uyanmış. Adam horladığı için. <laughs> Çocuk uyanmış ya. Bakayım. Bak kafayı kaldırmış böyle. <laughs> Aa, çok da sinirli. Nasıl sinirli? E doğru yani, hem bebeğim bir de horlama mı dinleyeceğim ya? Benim sizi rahatsız ediyor olmam lazım. Sizin beni değil. Gülmeme challenge. Adama niye baktın ya? <laughs> Adam böyle geçti ya, o da onun taklidini yapıyor. Hayır ya. Sen taklit yapmayı nereden öğrendin? Ne yiyor bu çocuk? Bekle dur, yeme, ne o? Kaşar peyniri. Abi öyle ısıra ısıra kaşar peyniri mi yenir ya? Tamam ben de çok seviyorum. <laughs> Yani öyle ısıra ısıra da yenmez ki. Kek diyor. Hayır, pasta değil o. Kaşar peyniri. Çocuk ayakta uyuyormuş. Bakayım. Bak uykusu var şu an. Bakışından belli. Aha gitti gözler. Aha bir daha geldi. Hop. Ay bir daha gitti. Ay bir daha geldi. <laughs> Ay uyu artık ya. Şu çocuğu alın da eve götürün. Çocuk ayakta duramıyor. 2 yaşındaki yeğenim benden bıktı ve bana kapıyı gösterdi. Ne oluyor? Aha geliyor. <laughs> Sinirli sinirli. Geldi, kapıyı açtı. Hadi. <laughs> Derhal buraya terk et arkadaşım. <laughs> Abi bebek tarafından evden kovulmak nedir ya? Bak kovuyor. Git buradan. Git. Seni bu evde istemiyoruz. Git. Ne yaptın acaba çocuğa ya? Bu çocuk bak hala kapıyı gösteriyor. Hadi. Hadi oradan. Hadi. Hadi naş. Hadi arkadaşım görüşürüz. Kendine iyi bak. Bir daha da gelme buraya. Sen koltukta bacakların nerede ya senin? Ben onu anlamadım. Orası içecek koymalık bir alan gibi bir şey mi? <laughs> Herhalde öyle. Abi senin orada ne işin var? Rahat koltuk varken sen git oraya sok bacakları. Birinci çocuk vs ikinci çocuk, tamam mı? Bu herhalde birinci büyük olan. Tamam, ne kadar şık. <laughs> İkinciye bak. <laughs> Abi ailenin ikinci çocuğu her zaman sıkıntılı oluyor. Nereden mi biliyor? Bir abime bakın ne kadar sakin. Bir de bana bakın ya. Canı çikolata çekmiş galiba. Hayır ya, annesi yerken bak. <laughs> Ağzını açtı. Çikolata ona gelmeyince nasıl üzüldü. Ablacım çikolatayı versen mi ya çocuğa? <laughs> Çok sevindi bak. Gözü çikolatada kaldı bak. Bak. Aa, hadi. <laughs> Şu bakışlara bak. <laughs> Abi niye vermedin çikolatayı ya? Eğer bebeğiniz varsa ve gece horluyorsanız her an başınız derde girebilir. Bakın <laughs> şimdi bebek uyandı, yastığı gömdü ya. <laughs> Yani artık sus diyor, sus. Senin horlamanı dinlemek istemiyorum. Ne döktün yere? Su mu döktün? Elinde su var aynen. Bak her eğildiğinde onu döktüğünün farkında. <laughs> Aynen, sen orayı silmeye devam. Bütün kızlar onda. Oo, dövme yaptırılmış. Vay, Spider-Man'li dövme. Abi ben de yaptırıyordum ya. Böyle yapıştırmalı dövmeler vardı şurama, şöyle ejderha falan yaptırıyordum. Döndürmeli masa videosu var ya, hani garson diziyor onları, sonra o yuvarlak böyle çeviriyor, hepsi masaya oturuyor falan. Onu denemeyin işte abi, o olmuyor. Bak ortada şey var, ona böyle yaptığın zaman masaya dağılması lazım ama işte olmuyor o iş. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en komik çocuklarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.